Ömer! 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 Lan!
Çandır halkı taş ocağı istiyor muyuz? Hayır! Taş ocağı istiyor muyuz? Hayır! Taş ocağı istiyor muyuz? Taş ocakları açılmasına karşı değiliz. Ancak bu yapılırken önce insan, para değil, trilyonlar değil, önce insan diyerek yapmak zorundayız. Çandır köyünün içme suyunun, su havzasının burada olduğu çok açık bir şekilde yazılı. Bunları biz yaptırmadık. Bu devletin yaptırdığı araştırmalarda yazılı.
Çandır bizimdir, bizim kalacak.
Suyumuza kastedenler aynı zamanda burada yaşayan insanların canına, burada yaşayan canlıların canına ve gelecek nesillerimizin geleceğine saldırıyorlar. Her atılan dinamit bizim şu an içtiğimiz suyumuzu damla damla kaybedecek.
Her yer Çandır, her yer direniş.
Yarın bu dağı da yerinden oynatacaklar. Eğer biz onları yerinde oynatmazsak.